yirmi beş Eylül iki bin yirmi üç Çarşamba, İstanbul At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün İstanbul koşularını YouTube kanalımızda yayımlıyoruz. Elazığ için detaylı çalışmalarımız, her zamanki gibi yarış günü WhatsApp listemize paylaşılacaktır. Bu arada pazartesi Elazığ tahminlerimiz için tutturup teşekkürlerini ileten herkese hayırlı olsun diyelim. Bizi faydalı bulup dinleyenlere, en sağlıklı bilgileri aktarmaya devam edeceğiz. İstanbul programında sekiz koşu var. Sadece altılı ganyan dahili koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci ayak. Bu koşuda süratli bir tempo bekliyoruz. bir numaralı Aksu Han ve yedi numaralı Kaya Bert, mutlaka liderliği isteyen çok süratli isimlerdir. dört numaralı Yücekan ve beş numaralı Naifoğlum da genellikle liderliği alarak yarışırlar. altı numaralı Alavara, süratli at olmadığında öne çıkıp tempo yapabiliyor. iki numaralı Leonidas, üç numaralı Şintay ve sekiz numaralı Gürboğa da çok gerilerde bekleyen isimler değiller. Start problemleri olmadıkça önlere yakın yarışı sürdürürler. Bu koşuda süratli bir tempo olacak fakat, geriden çok etkili gelen sprinter diyebileceğimiz bir isim yok. Kilo farklarının da dengeleyici olduğunu söyleyebiliriz. dört numaralı Yücekan'ın İstanbul çim pist performanslarını çok başarılı buluyoruz. Süratli gidecek olan tempoda, öndeki atlara yapışmadan onları atlatabilirse, fotoya da mutlaka önde girer. Fakat bir inatlaşma olursa, gücünün bir kısmını yitirebilir ve dışından gelecek atlara geçilebilir. Açıkçası Yücekan eksik koşarsa, diğer rakiplerinin şansını tamamen eşit görüyoruz. Naif oğlum son yarışında Yücekan'ı geçmişti fakat, yılda bir yarış kazandığını ve kazanmakta zorlandığını unutmayalım. Diğer atların şansını da kilo farkları eşitlemiş durumda. Biz bu koşuyu ya tek ya hepsi şeklinde düşünüyoruz. Az atlı İstanbul programında ilk ayağı kapatıp yolumuza devam edebiliriz. Fakat ufak ve orta ölçekli kuponlara dört numaralı Yücekan'ı banko olarak öneriyoruz. Geniş kuponlar için burayı hepsi işaretleyelim ve sonraki koşuya geçelim. İkinci ayak. Bu koşuda liderliği üç numaralı Degaj alacaktır. bir numaralı Prince of Darkness, iki numaralı Brave the Storm ve beş numaralı Asil Utku da hemen arkasına konumlanıp onu yakın takip edecektir. Çok süratli bir tempo beklemiyoruz fakat, çok ağır bir tempoda olmayacaktır.
üç numaralı Degaj'ın son yarışını kesinlikle ölçü almayalım. Daha süratli rakipleri vardı ve liderliği alamadığı için yarışa karışamadı. Bugün iç kulvar avantajı ile liderliği alacak. Ciddi rakipleri tarafından yakın takip edilecek. Düzlüğe biraz avanslı çıkarsa kazanma şansı yüksek olur. Bizim net favorimizdir. iki numaralı Brave the Storm, bizce en ciddi rakibi olacaktır. Bu safkanın, son yarışından önce mükemmel idman durumuna sahip olduğunu belirtmiştik. Bunu yarışına da taşıdı fakat, son metrelerde Vedat'ın da katkısı çok olan Shield Maiden'a geçildi. Biz o yarışını kazanmış kadar başarılı bulduk. Bugün tatlı tutularak bu yarışa hazırlanmış. Ayhan Kurşun tekrar binecek ve herhangi bir takı değişikliği olmayacak. Muhtemelen ilgilileri ve binicisi de çok güveniyordur. Bizce kuponların olmazsa olmazıdır. Son olarak dört numaralı Uyurunoğlu'nu yazalım. Son yarışında güzel bir sprint ile fotoda üçüncü oldu. Brave the Storm kadar başarılı koştuğunu söyleyebiliriz. Bugün rakibine göre kilo avantajı olacak. Bu kez yarışı çok gerilerde takip etmezse, kazanma şansı oldukça artacaktır. Mutlaka yazalım. üç ismi bu koşu için yeterli gördük. Rakamsal sıralamamız, üç, iki, dört şeklinde oldu. Sonraki koşuya geçmeden önce, WhatsApp listemizin yararlandığı ayrıcalıklardan biraz bahsetmek istiyoruz. WhatsApp abonelerimiz, YouTube kanalımızda olan tüm yorumları yazılı olarak her akşam alırlar. YouTube yayınlarını izlemelerine gerek yoktur. Yarış günü gelecek olan son dakika bilgilerini ve altılı şablonlarını yazılı olarak WhatsApp listemize paylaşıyoruz. Ayrıca YouTube günlük bir yarış programı yayımlanıyorken, WhatsApp hattımızda iki yarış programı için tüm koşular yorumlanıyor ve abonelere gönderiliyor. YouTube kanalımızda olmayan Doğu illerine verdiğimiz tahminleri, yorum ve şablon şeklinde yine yarış günü WhatsApp listemize gönderiyoruz. Siz de katılmak isterseniz, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı ekleyiniz. WhatsApp hattımızdan bilgi almadan işlem yapmayınız. Üçüncü ayak. Bu koşuda ağır tempolu bir gidişat olacak. Liderliği iki numaralı Köçek alacak ve rakiplerine de temposunu rahatlıkla kabul ettirecektir. Köçek yarış seçilerek koşturulan bir isim. Son üç yarışında pist ve mesafe fark etmeksizin başarılı koştu ve kazandı. Tatlı tutularak hazırlandığını görüyoruz. Çok zorlanmadan yarışlara hazırlanan Safkan, kazanabileceği yarışlarda eksik koşmuyor. Bugün süratli bir rakibinin olmadığı bu koşuda, kilo kiloya koşacağı rakiplerine bizce geçilmeyecektir. Görünen şartlarda bu atın geçiliri yoktur. Fakat at yarışında her aman talihsizlikler olabiliyor. Biz, başına bir iş gelmezse geçilmez diyelim. iki numaralı Köçek, günün net bankosu olarak yazılabilir.
Dördüncü ayak. üç numaralı Sultan Spirit için, son yarışında liderliği alabileceğini ve süratli olmayan rakipler yanında çıktığı gibi bitirebileceğini söylemiştik. Nitekim bizi yanıltmadı ve kazandı. Fakat bugün biraz daha süratli bir tempo olabilir. Mesafede uzadığı için riske girmemek gerekir. Liderliği yine üç numaralı Sultan Spirit alacaktır. iki numaralı Alkız ve bir numaralı Tesoro da bu kez önlerde daha güzel yer kapmak için mücadele verecekler. yedi numaralı Montrestan'ın da önlerde olacağını düşünüyoruz. Fakat bu taylar arasında kulvar avantajı yine Sultan Spirit'te olacak. Mesafeyi de çıkarabilirse, Vedat'ın katkıları ile yine kazanabilir. Ancak bu kez tek yazmanın çok riskli olduğunu belirtelim. iki numaralı Alkız, son yarışını güzel bir derece ile kazandı. Bugün Kocakaya idaresinde önlere yakın gidip, hatta liderliği alarak yarışıp başarılı olabilir. Nasıl bir taktik uygulayacaklar bilemiyoruz fakat, çok iyi koşacağını söyleyebiliriz. Yarışta birden fazla süratli atın olması, bir numaralı Tesoro ve yedi numaralı Montresta'nın işine yarayacaktır. İkisi de çok güçlü isimler. Montresta'da dil bağı ilavesi olacağını hatırlatalım ve ihmal etmeyelim. Biz kalan rakiplerine de bugün şans vermek istiyoruz. dört numaralı Şen Ümit, altı numaralı Marie Curie ve beş numaralı Bellamy Amor, bu taktiksel savaşta bir anda kendilerini şanslı konumda bulabilirler. Pasif isimler olmadıklarını ve hata affetmeyeceklerini özellikle belirtmek isteriz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, üç, iki, bir, yedi, dört, altı, beş şeklinde oldu. Beşinci ayak. Sonbahar büyük handikapı koşusu, iki bin sekiz yüz metre çim pistte koşulacak. Son derece ağır bir tempo olacağını net olarak söyleyebiliriz. Uzun mesafeden ziyade, yarışta süratli bir at yok. Sadece dört numaralı Grand Treasure kaçıyor. Bugün muhtemelen liderliği alacak ve uygun kilosu ile çıktığı gibi bitirmeye çalışacaktır. dört numaralı Grand Treasure, normal şartlarda bu grupta zorlanabilir. Fakat mesafeyi gidişat avantajı ile lehine çevirebilir. Üzerinde çok tecrübeli bir binici var. Ağır tempoyu mesafeye yayabilirse, güzel bir birincilik elde edebilir. bir numaralı Sılman, normal şartlarda bu grupta banko yazılabilecek bir isim. Üst düzey çim pist performansı var ve mesafeyi de seviyor. Fakat rakiplerine oranla ağır kilo farkından dolayı ikinci sıraya aldık. beş numaralı Endless Time'ın son durumunu beğeniyoruz. Sılman bu kiloda eksik koşarsa, Endless Time'da devreye girebilir. Açıkçası bu üç ismi yeterli gördük. Beklenenin altında performans sergileyen üç numaralı Captain America ile boş kilolu iki numaralı Anares'i, geniş kuponlara önerebiliriz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, dört, bir, beş, üç, iki şeklinde oldu.
Altıncı ayak. Günün son koşusunda, taylara göre uzun sayılabilecek bin dört yüz metre mesafeli şartlı bir yarış izleyeceğiz. Bu koşuda uzun zamandır hazırlanan ve uzun işlerle nefes açan isimlere öncelik vereceğiz. Birbirinden kaliteli isimler var fakat, bizce düzlükteki mücadelede binici faktörleri de mutlaka devreye girecektir. altı numaralı numara Pasaran, idman pistinde en çok dikkat çeken isimlerden biridir. Vedat'ın binecek olması, kulvarı ve pedigrisinden dolayı ön plana çıkartıyoruz. Sadece sentetik pistten dolayı tek yazamadığımızı belirtelim. Biraz soru işareti olan durumlar var. dört numaralı Dragons Son ve iki numaralı Comeback Israel, idman pisti raporlarımıza göre ön plana çıkaracağımız diğer isimlerdir. Diğer rakiplerine göre daha hazır gördük. Bu iki ismi de yazarsak, muhtemelen bu koşuyu da geçebiliriz. Bu koşuyu, altı, dört, iki, sıralaması ile geçeceğiz fakat, yarış günü taylar hakkında bazı duyumlar gelebiliyor. Son dakika duyumlarında öne çıkarabileceğimiz isimler olursa, şablonumuzda gerekli düzenlemeleri yapacağız. Şablonumuzun son hali, yine WhatsApp listemize yarış günü paylaşılacaktır. WhatsApp listemize katılmak isteyenler, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı ekleyip bilgi isteyebilirler. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız.